Merhaba arkadaşlar. Bugün arabanın cam sileceğini sökeceğim. Onun yeni motoru sipariş ettiydim, onu takacağım. Ara ara böyle video atacağım. Çekip bakalım becerebilecek miyiz? İlk defa değiştiriyorum cam sileceklerini. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraştan sonra bu parçayı çıkarttım. Şimdi bu parçayı şu olan motoru bu yerinden söküp diğer yeni aldığım motorla motoru takacağım. Bundan sonra yerine geri tek tek mont olacak. Bu sökülen bu karşıya. Buraya da melas döküldüydü. Daha hala onun şeyi var. Şimdi en az benim bir yarım saat, bir saatte işim var burada. Bir saatte bitiririm herhalde. Parçamız birebir aynısı ama bu yan sanayisi, o orijinali. Evet, şu başlarını iyi de oturtturabilirsem İnşallah. Bunu şuralardan söküp de oturtturabilirsem. Ne markaymış bu? Velode. Bu çakma olduğu için maalesef bunda marka yazmıyor. Yan sanayi bir ürün olduğu için. Aslında normalde bunun bize kasnağı lazım da onun kasnağı ona olsa bu sene de başka yerinden arıza açar diye. Aslında şu altı söksem, şu altı söküp de değiştirsem daha kolay olur ama bu orijinal parçası. Ama belki motorunda da bir sıkıntı olabilir. Bazen duruyordu bunun motoru. Değiştirmiş gene komple değiştireyim. Sökmeye başlayalım bakalım parçamızı. Bunun şurada 2-3 tane vidası var. O vidaları aldım mıydı aşağıya açılıyor. Ondan sonra bunu aynı şekilde takıyorum. Şu parça ha, donmuş mu lan soğuktan? Dur bakalım. Takalım bir de ondan sonra bir daha çekelim video. Evet arkadaşlar, cam silecek motorunu taktık. Çalışıyor. Şurada zorlanmaya bir vida var, onu takacağım. Ondan sonra diğer parçaları. Ondan sonra şu parçalar takılacak. Evet arkadaşlar. Son silecekleri kaldı. Diğer plastiklerini monte ettim. En son monte edeceğim. 2-3 tane vidası kaldı. Ondan sonra çalıştıracağım. Arabanın motoru da bu şekilde. Bu arabanın çoğu parçasını söktüm ben. Söküp değiştiriyorum.
Allah'a şükür öyle bir arıza veren bir araba değil. Dikkat edersen yani yağına suyuna bakıp kayışlarına neye, bir ara şuradan pompayı patlattıydı. Su pompasını. Fark ettim ama ben değiştiremedim. Mecburen tamirhaneye gittim. Çünkü şu kasnağı yukarı alacaksın, şu kasnağın arkasında. O yüzden bu kasnağı komple gevşetiyorsun. Onu gevşetmeye riski alamadım. Çünkü o değişik bir şekilde gevşiyor. O biraz ustalık istiyor. Benimkisi basit şeyler. Öyle silecek olsun. Otomatik deponun şeyi olsun. Koltuklar olsun. Şu filtreler olsun. Şu lambaları çok söktüm ben. Şu gördüğünüz şu lambaları. Buralardan hepsini söktüm, çıkarttım. Kaç seferdir ben söküp takıyorum. Hava filtresi burada. Başka da bir şey yok. Geçen sene şuradan şey yaptıydı. Duman çıkarıyordu bu araba. Uzun yola gidiyordum. Edirne'de fark ettim. Traktör gibi çalışıyor araba. Hafiften bir conta var. Contasını patlatıyor bunlar. Herhalde çok zorlandığı zaman oluyor. Hemen şunu çıkarıp buradan contasını takıyorsun içine, geri sıkıyorsun. Eğer bilmezsen arabaya zarar da verebilir. Durmadan siyah duman atıyordu çünkü motordan. Ben zannettim motor yanıyor. Açtım, baktım ki üflüyor. Üflemesi de contayı patlatmış. Oradan enjeksiyonlara giden conta var orada bir tane küçük. Bakır conta. Arkasında turbo varmış. Turbonun orada bir şey mi var? Melas buraya da mı gelmiş ki lan? Bu neymiş? Allah Allah. Herhalde melas damlamış buraya. Motor da sıcak pişirmiş. Turboya çıkan parça. Ora çünkü belli zaten kızıyor ora. Aha, melasın izi var orada. Bakalım çalışıyor mu? Cam sileceğimiz. Çalışıyor.
Arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Bu da ufak böyle bir tamir işiydi. Yaptım. Tamircilere gidiyorum. Kesin bir yerini kırıyorlar yani. Bir plastiğini kırıyorlar sökerken. İlla ki bir yerine bir zarar veriyorlar. Burada da Viyana'da da aynı. Yani işini böyle dikkat eden çok nadir yani. Ondan dolayı da kendim söktüm, kendim dağıttım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Selamünaleyküm.